Avukat. Bana emekli olunca sıkılırsın dediler ama ben köyü tercih ettim. Yerleştim buraya. Ee, üç tane keçi almıştım. Şu anda bir yıl içinde dokuz tane oldu.
Çok güzel.
Onlara sabah akşam bakıyorum. Sonra köyü her mevsim güzel bizim. E, mantar zamanı mantar topluyorum. İşte e, çıtlık zamanı çıtlık topluyorum. Dağlarda dolaşıyorum. Köy içinde dolaşıyorum. Hiç sıkılmıyorum emeklilikten. Benim yedi yaşına kadar çocukluğum köyde geçti. Ço- köyün zorluğunu görmediğim için benim hep köy hevesim, köy e, sevgim hiç bitmedi. Çünkü buralarda oynardık. Okulumuz e, çok güzeldi. E, incir ağacına baş, biz yemiş deriz. İncir ağacına bakar incir çizerdik. Mısır tarlasında mısırları öğrenirdik. Hepsini bildiğimiz için ben en güzel zaman iki, iki, ikinci sınıfta Antalya'ya taşındık. Ama köy sevgim yazları gelirdik, hiç bitmedi. İstanbul'da çalıştım ben. Tam otuz iki yıl hizmet yaptım. Önce ebeydim. on yıl ebelik yaptım. Sonra Sağlık Bakanlığı'nda avukatlık